İnnallâhe ma'as-sabirin. Şehit olan yüz binlerce şehidimizin ruhlarına ve memleketimizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşları olan arkadaşların ruhlarına ve bu zamana kadar bu memleket için kanını dökmüş nice nice şehitlerimizin adını ve ismini bilmediğimiz nice şehitlerimizin ruhlarına doğruyu, gerçeği ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri doğrudan ayırma yüce Rabbim. İlahi ya Rabbel alemin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın MYK üyesi Özcan Pehlivanoğlu, 3. Bölge Başkanı Sayın Hakkı Özyurt, Seçim işlerinden sorumlu İl Başkan Yardımcısı Suat Taştan, İl Başkan Yardımcısı Osman Çakan, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, İl Kadın Kolları Başkanımız Sayın Perihan Durmaz Hanımefendi, İlçe Başkanımız Seyfettin Tiryaki, İlçe Ülkü Ocakları Başkanımız Sayın Metehan Demir, değerli milletvekili aday adaylarımız Merin Hasiboğlu, Halit Tuna, Faik Er, Ekrem Sarısoy, Mesut Yıldırım, Sevinç Gümüş, Mevlüt Şam, Recep Çeliktaş. Kıymetli hocalarımız, kıymetli öğretmenlerimiz, vakıf başkanlarımız, dernek başkanlarımız, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Küçükçekmece Milliyetçi Hareket Partisi tarafından düzenlenen 18 Mart Çanakkale Zaferi Kutlama ve Şehitlerimizi Anma Programı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli davetliler, açılış konuşması yapmak üzere İlçe Kadın Kolları Başkanı Sayın Kader Alarslan Çakan'ı davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Küçükçekmece Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı'nca hazırlanan 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni kutlama ve şehitlerimizi anma programımıza hoş geldiniz.
Bayrağı teslim alan Küçükçekmece Ülkü Ocakları Başkanı Sayın Metehan Demir'i duygu ve düşüncelerini dile getirmek üzere davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Oradaki atalarımızın pek bir gayesi yoktu. Tek bir gayesi vardı. Bu da şehadet şerbetini kana kana içmek ve helalleri olan Anadolu topraklarına bir tane bile küfrün ayağının basmasını engellemekti.
Küçükçekmece Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Seyfettin Tiryaki konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir. Günün anlam ve önemine dair arkadaşlarımız burada beyanatlarda bulundu. Bizden sonra da sayın konuşmacılarımız buna devam edecekler. Ev sahibi olarak davetimize icabet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Çanakkale insanlığın savaşı yendiği yerdir. 18 Mart'ta bunun tarihidir. Allah'ın izniyle 7 Haziran'da hakkın batıldan, helalin haramdan, iyinin kötüden ayrıldığı gün olacak inşallah. O gün Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarı için alkışlayacağız. Onun için sevineceğiz. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Muhabbetle kucaklıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Onların hakkını korumak benim için namus borcudur. Beni affedin. İngiliz teğmenden özür dileyemem.
Yüzbaşı, anlamadın galiba. Harbiye Nazırı olarak emrediyorum.
Anladım efendim.
Tarihçi öğretmenlerimizden Sayın Ziya Erdemir'i hocamızı davet ediyorum. Buyurun hocam.
Mehmet Akif o şiiri Necid çöllerinde yazmıştır arkadaşlar. Çanakkale'yi, o savaşı hiç görmemiştir. Teşkilat-ı Mahsusa'nın bir elemanı olarak Necid çöllerinde İngilizlerin kışkırttığı Arapları İslam sancağı altında birleştirmek için mücadele eden, köy köy, kasaba kasaba dolaşan bir fikir adamıdır. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralyalı ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afak. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. Bu ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da sinelere, sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet haşa onu edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki mustahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer.
Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatti. O benim sünni bedim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar, dünyada o rükû olmasa eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna, bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla, mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandillik Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizini lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam da yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat.
Ey şehit oğlu şehit! Ey şehit oğlu şehit! İsteme, isteme, isteme benden makber. Sana agucunu açmış duruyor peygamber.
Çok değerli İl Kadın Kolları Başkanımız, ilçe il başkan yardımcımız, ilçe başkanım, ilçe ocak başkanım, ocaklarımızın çok değerli yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım Milliyetçi Hareket Partisi ve sadece Milliyetçi Hareket Partimizin değil, Türk milletinin lideri, liderimiz Devlet Bahçeli adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin sizlere en kalbi selamlarını iletmek istiyorum. Biliyorsunuz 21 Mart günü, cumartesi günü, yani bu cumartesi günü Ankara'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultayımız var. Bu 21 Mart tarihi çok önemli bir tarih. Bugün 18 Mart'ı konuşuyoruz. 18 Mart'ın 100. yılını konuşuyoruz. Küçükçekmece ilçemizi, başta kadın kollarımız olmak üzere ilçe başkanımızı, yöneticilerimizi böyle bir anma gecesiyle 100. yılında Çanakkale şehitlerini andıkları için kutluyorum. Ancak 21 Mart tarihi Türk milleti açısından gerçekten çok önemli bir tarihtir. Sadece Milliyetçi Hareket Partisi açısından değil, bütün Türk milleti açısından, bütün dünyaya, nasıl ki Çanakkale'de 7 düvele karşı bir zafer kazanılmışsa, Türk milletinin yine önündeki engeli atlayabilmesi açısından 21 Mart'ta dünyaya bir sesleniş olacaktır.
Davetimizi kırmayarak bizleri onurlandıran edebiyat ve tarihçi Sayın Atilla Yayım hocamız, Profesör Doktor Kurmay Albay İbrahim Özüpek hocamız. Davet ediyorum hocalarımız sizi, buyurun.
Saygıdeğer izleyenler, hepinizi en derin sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ve de bugün bu akşam sizlerle beraber olmamızı sağlayan ilçemizin hanım kolları başkanı Kader Çakan hanımefendiyi bir kitap armağan etmek üzere davet ediyorum.
Bu geçtiğimiz ay içerisinde ve bu ay ve önümüzdeki ay sürekli ya Çanakkale destanıdır ya da Ermenilerin bu yalan soykırımıyla ilgili çalışmalarımız sürmekte Türkiye'de ve Azerbaycan'da. Ve de ben bu arada bu 100. yılında Ermeni Sorunu kitabını yazdım. Ermeniler bu yıl tam 300 kitap yazdılar. Şu ise Türkiye'de yazılan tek kitap. Birçok arkadaşıma da dağıtıldı sanıyorum. Ben bu kitabı değerli kardeşime bugünkü hizmetleri nedeniyle muhakkak daha çok birçok hizmeti geçen arkadaşım olmuştur. Onların hepsinin adına armağan ediyorum. Kendisine sonsuz başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Şöyle resimleri alalım. Çok teşekkür ediyorum.
Bunu da ayrıca size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Sağ olun.
Ve şu slaytla başlamak istiyorum. Bakın. Bu slaytta burada Tasvir-i Efkar gazetesi 29 Ekim 1915. Son günlerde bu artık piyasaya çıktı. Şurada Boğazlar, şurada İstanbul. Altında Cevat Çobanlı Paşa ve Mustafa Kemal Bey. Üstünde de şöyle diyor. Boğazları, makamı hilafeti, saltanatı kurtaran komutanlar. Tabii bu gazete yayınlandıktan sonra 10 gün kapatıldı. İşte gördüğünüz gibi o günkü manzara bu. Düşman maalesef gemilerinin büyük bir kısmı Çanakkale'nin dibini, Boğaz'ın dibini boyluyor ve de geri kalan kısmı da anca canlarını zorlukla kurtarabiliyorlar. Şimdi o gemilerin hepsi bizim balık adamlarımız için işte eğitim yeri olarak kullanılıyor. Bu top mermisini namluya süren o koca Seyit, orman işçisi Havranlı Seyit, ertesi gün Cevat Paşa geliyor, onu alnından öpüyor, tebrik ediyor ve bu top mermisini bir daha kaldırmasını istiyor. Tabii sarılıyor bütün gücüyle ama maalesef onu kaldıramıyor. O da anlıyor. O an ilahi bir kuvvetle kaldırdığı o mermiyi kaldıramayacağını anlayınca komutanım diyor, ben bunu gene kaldırırım ama o geminin bir daha buradan geçmesi lazım diyor.
O zaferler getiren atların nalları altındanmış. Gidişleri akına, gelişleri akındanmış. Yolları eline dolayan, belgeler ülkeler avlayan suvarileri varmış ki Oğuz Bilge Süleyman'mış. Bize 1000 yıllık armağan o parıltı kılıçlarından ve şu serin kuytu gölge kanatlarındanmış. Kimi kılıç döven al külçeden, kimi güllerin al açtığı bahçeden, kimi dağların yoğrulduğu şu mor yığındanmış. Tufanında borasında gürüldemiş gökler ve gökle yer arasında dağlar kımıldamış. Gönül vermişler aya, hükmetmişler toprağa suya, Tanrı'yla akrabalıkları yakındanmış. Zembereğini kuran onlarmış bu dünyanın. Onlar ki kurt doğuran obaların kanındanmış ve zaferler getiren atların nalları altındanmış. Evet saygıdeğer seyirciler, saygıdeğer insanlar. Dünyanın zembereğini kuran onlar. Çünkü onlar kurt doğuran obaların kanından geliyorlardı. Bütün bu gençlerimiz Çanakkale'de şehit düşmüşler. Ama bir tek şeyi ispat etmişler. Türk'ün vatanına, vatanı namus kabul ettikleri için Türk'ün namusuna kimse el uzatamaz.
Çok kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, şahsım, yönetim kurulum adına çok kıymetli hocalarıma, Sayın İbrahim Öztek hocama, Sayın Atilla Yayım hocama, bizlere bu anlamda bilgi sahibi ettikleri için gayet güzel de salonun da tepkisinden anladığım kadar çok keyifli, daha da keyifli bir programı bize canlı canlı sanki yaşıyormuşçasına anlattıkları için çok teşekkür ediyorum. Bu tür etkinliklerimiz ileriki dönemlerde yine devam edecek. 18 Mart biraz önce ifade etmiştim. Ne ifade ediyor? 18 Mart insanlığın savaşı yendiği gündür diye ifade etmiştim. Cenab-ı Allah bizlere bu günleri bir daha yaşatmasın. Biz Küçükçekmece İlçe Başkanlığı olarak tekrar bu davetimize icabet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Fakat birkaç kısa not var, onları da vermekten geri kalmayayım. Hafta sonu gerçekleşecek olan kurultayımıza ilçe başkanlığımızın önünden otobüslerimiz saat 12 yarım arasında Ankara'ya hareketle kalkacaktır. Bununla alakalı Ankara'ya gelmek isteyen kıymetli ülküdaşlarımız, partililerimiz lütfen ilçemizle irtibata geçsinler. Onun dışındaki gündemimiz de bu kurultayımızdan sonra mutlak 7 Haziran seçimleridir. Var ya da yok olma seçimimizdir. Onun için gereken hassasiyetin partililerimiz tarafından, dostlarımız tarafından, Türk milleti tarafından iyi idrak edilmesini, iyi analiz edilmesini istiyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Muhabbetle kucaklıyorum. Ayağınıza sağlık, elinize, dilinize, kolunuza sağlık. Hayırlı geceler diliyorum.